This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Taşır hadi.
Hadi bakalım. Bacaya doğru gidiyoruz. Burayı biraz lootladık.
Aynen biraz.
Bakalım şu an biraz da bacayı lootlayalım dedik. Yalnız sağ taraftan ne bir yerde ayı var. Dikkat et.
Nerede la?
Şeyin yeri bak, ileride bak. Gördün mü? Aşağı indi bak. Bak geri yukarı çıkıyor.
He, ya taşın orada bayağı var.
Lan arada bir ses geliyor da aynı arkamızdan biri daha koşuyormuş gibi.
He, fazla ayak sesi var şu an.
Hmm. Biraz oyunun o dengesini yapamamışlar herhalde.
Fazla ayak sesi var oyunda.
Şuraya kilitli mi? Hmm, kilitliymiş. O oyun dondu. Ben şu taşı alayım mı?
Hmm. Sen bilirsin. Sonra üstün dolu diye başka bir şey alamamazlık etmezsin.
Hayır, üstüm boş ya.
Ha, o zaman al ya.
Sen lootladın ya orayı. Bir de bir şey soracağım arkadaşlara.
Oradan.
Belki bilen vardır. E, bütün serverlarda şey mi arkadaşlar? E, şunu size soralım. Hani bazen mouse'a tıklıyorsunuz. Hani, e, bir şey kazarken mouse kendi kendine duruyor böyle oyun. Acaba oyun yoksa serverdan kaynaklı mı?
He, aynen.
Onu bir yorumlara yazın. Yani onu siz bir yorumlara yazın. Hani belki yaşayan arkadaşlar vardır. Bir şeyi kazarken mouse kendi kendine sanki mouse'u bırakmışsınız gibi duruyor böyle.
Evet. Sıkıntı.
Daha demin öyle oldu bak mesela. Mouse'u çektim bir daha bastım. Hani sadece bende olan bir şey de değil, Timur abi de doluyor.
Aynen. Aynısı bana da oldu.
Yani acaba sizde de oldu mu hiç? Onu bir yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Rust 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 dediniz. Başımızın etini yediniz. Alın size Rust.
Ha.
<laughs>
Ha, like'ları göreceğiz ama. O like.
Like'larda, e, söyleyeceksiniz arkadaşlar. Ne kadar beğendiğinizi oralarda göreceğiz. İzlemelerden ve like'lardan göreceğiz bakalım.
Aynen öyle.
Eğer serinin devamını istiyorsanız like ve izlemeyi unutmayın yani.
Bakalım abi duruma göre.
Aynen.
Lan bir yerden bir şey düştü ama göremedim neyse.
Hmm, şu kemiği at. İşime yaramayacak. Sen bacılardasın.
Ha, ben bacadayım.
Tepe hangisindesin? Kırıkta mı düzde mi?
Ee, üstü düz valla.
Kırık parçalanmış değil yani.
Yok. O diğeri.
Ben de ötekine gideyim o zaman.
Aa, üç tane daha blueprint bulduk aşır.
Oyunum arada donmasa çok güzel olacak da.
Hmm.
<clears throat> Ben kırık olan bacaya gidiyorum.
Sen git ya, ben yandaki evlere geçiyorum.
Evet. Ayak sesi var.
Şimdi
Hayvan galiba.
hayvan olabilir. Pıtır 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 mı ediyor böyle?
Evet.
Geyikten de çıkabiliyor.
Geyik, geyik, geyik.
Hmm. Ben
Aynen geyik.
burayı aldılar mı yoksa?
Bilmiyorum, ben bir tanesine girdim. Diğerine girmedim.
Hmm, almışlar herhalde ya. Bunda hiçbir şey yok.
Olabilir.
Birisi lootlamış sanki.
Hadi. Aynen buradaki silah chest'ini de almışlar.
Birisi gelmiş almış.
Burayı lootlamışlar. Çatıya bir bakayım. Yalnız her yerin kapısı açık. Bir çatınınki kapalı. Hayırdır?
Hmm.
Normal değil ha.
Yalnız oyunun müziği durdu bende. Niye öyle oldu?
Ben de müzik kapalı.
Ben müziği açtım mı? Allah Allah.
Üstümde şey var ha. Kırmızı ceket var. Şey ceket diyorum. Kapşon.
Hmm. Şey mi çıktım bu küçük e, yerler var.
O öğrenme masası var ya.
Varilli gibi. Ha. Ha, binadasın sen.
Oradayım. Hı hı. Aşağıda biri var. Aa, bir dakika.
Nerede? Şeydeki benim ha. Şeylerde varilli çıkma var ya, bak şimdi indim aşağıya.
Tüneldeyim ben, tünelde. Bir şey görür gibi oldum da.
Ha. Şu an yerde ben yürüyorum.
Önümden bir şey geçti gibi oldu tünele girmeden de.
Hmm.
Ayağımın tozu olabilir. Orada zıplayınca turuncu bir toz çıkıyor yer.
Ha, aynen. Yok.
O,
Oha birisi. Ha, sen misin bu?
aa, zıplıyor.
Zıpla bir. Ha tamam.
Gördüm gördüm sen.
Lan tünel dedin ya sen.
Ha.
Aynen diyorum. Aa diyorum biri geldi ha. Üstünüze bir şey de yok diyorum.
Yalnız hiçbir şey çıkmadı buradan ya. Bizim şeye gitmemiz lazım. Hani ç- ç- çanak çanak.
Aynen.
Bizim çanağa gitmemiz lazım.
Ya şeyler niye geç açılıyor ben onu anlamadım. Yalnız benim acilen S S D almam lazım.
Hmm.
Aynen. Baktım şimdi hard diskin L dışı şeye taba bastım. Hani şey açmak için. Şu E'yi sandığı oyun dondu yani.
Hmm.
Sıkıntı var yani.
Daha bak şu an kendi kendine bir yirmi F P S oluyor. Bazen elli oluyor, otuz oluyor.
Oh.
Yani bunu videoda arkadaşlar pek fazla göremeyecekler takıldığını. Çünkü direkt otuz F P S'e kaydedeceğimiz için oyunu.
Hmm. O zaman şeye gidelim aşırı ya.
Ben pek fazla takılmadan haber veremeyeceğim. Ben burada tutacağım.
Ee, buradan gidelim hacı ya. Hay bak bu silahın şeyini çıkartaydık keşke ya.
Tamam.
Sen onu kas, ben şu silahın B P'sini çıkartıp geleyim.
Ha, olur olur.
Tamam.
Ha, o yönden çok güzel oldu ya.
Hmm.
Bak görüyor musun? Bak gene durdu.
Al bakayım burada.
Eritir malzemesini yaparız biliyor musun? Level beklemeye gerek yok da level sisteminin bir anlamı kalmadı o zaman da.
Nasıl yani?
Biraz saçma sapan oldu o iş.
He.
Yani levelin bir anlamı kalmadı ki. Drop'a git, keleş bul. Bundan zaten çıkıyor ister istemez.
Hı.
Ha, bul beş tane yap keleşi.
Ulan bu evdekini almış kaldırmışlar bu masayı.
Yo.
Aa,
Zaten bacada yaptık ya biz.
buraya. Bir küçük ev vardı ondan.
Ha. Ha sen şeydeydin. Buradaydın.
Burada, burada kim? Ha sensin.
Ben ben. Müzik geride haberin olsun.
Ya ya arada öylesine gir ya.
<laughs> Öylesin. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım diye.
A- aynen. O hesap. Şuradan bir çıkalım bakalım. Şunun üstüne bir bakıyoruz. Ve boş. Boş. Oğlum buraları temizlemişler ya.
Diyorsun.
Aynen.
Bir yer var, oraya gittim mi peki? Ee, onun tepesini dur bakayım ben bir çıkayım, bir yer vardı.
Yok abi buraları temizlemişler. Ya bir silahla gidelim ya.
Kim lan burayı temizleyen?
Bir silahla gidelim, boş ver. Bunu evde çıkartırız.
Olur. Ama araştırma masası ne zaman öğreniliyordu ki?
Ulan evde var ya araştırma masası.
Şey...
<laughs>
Ha var değil mi evde, doğru.
Yani evde araştırma masası var.
Ee, şey olunca ha, buradaki tamam ya, burası şeymiş. Ha, şuradan açıklıymış ki zaten buraya.
Hı.
Neredesin sen?
Ben yolun sonundayım. Şey ya, petrol makinesi var ya. Petrol çıkartan zımbırtı var ya. Maden makinesi gibi.
Hı.
Onun yanındayım.
Ha, bacağın şu tarafında kalıyor o zaman orası.
Öbür ucu yani. Ve bir tanesinin ucu işte. Bacanın bir ucu ama hangisi?
Hmm,
Küreye doğru mu bakıyoruz? Yok.
bakayım. Yok. Küreyi göremiyorum.
Ha gördüm gördüm. Petrol çıkaran değil mi?
Aha.
Tamam. Zaten bir tane oluyor. Her e, loot bölgesinde.
Ha, kü küre bu tarafta.
Ha, aynen. Biraz ağaçlarda kaldığı için.
Ulan bir saattir kutu arıyorum, bulamadıydım ha.
<laughs>
Karnımızı doyurak ya. Aç aç geziyoruz lan.
Aynen.
Allah. Bunu da at.
Ulan hard disk. Ulan hard disk. Sorun yaptı ya. Mecbur onları şey yapacağız artık. Bir tane şey alacağız.
Hani geldin mi sen?
Hmm, petrol şeyinin oradayım. Sen neredesin?
Arkamda.
Oyun donma ya. E, ne oluyor şimdi? Benim oyun donuyor.
Hı.
Sen görebiliyor musun ne olduğunu benim? Takılıyor mu böyle?
Şu an normal.
Bak şu an.
Yerinde duruyorsun. Alıcı. Ok.
Hmm. Yay.
Tam tersi. Önce yayı verdim sonra oku. Al sana bir tişört verek ya. Al şunu da kafana tak, çıplak gezme. Hadi gidelim. Aa dur bakayım, bu kova kaskı mı? Yok lan, bu su kovasıymış. At gitsin.
Ah madenci. Madenci olarak geziyoruz.
Aynen.
Alamıyoruz onu.
Ha bak bu yolu takip edelim.
Aynen.
Ne?
Çanakkale yakında mıydı?
Vallahi yakındı.
Görmüş müydün hiç?
Yakındı.
Hmm.
Ama ne taraftaydı? Hani onu bilmiyorum. Çok aşırı yakın değil ama
Bakalım inşallah telif gelmez. Rust'ın şarkılarından, müziğinden.
sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
İnşallah. Yalnız bana bayağı sıkıntı çıkaracak bir şey de. Olsun. Bayağı bir donmaya başladı yani.
Hmm,
Acilen S S D.
aynen.
Acil.
Aynen öyle.
Önceden böyle olmuyordu da artık şimdi sürekli e, şey yapıyoruz yani, idare ediyordu. Önceden tabii render yapmıyordum. YouTube işiyle uğraşmıyordum.
Hmm.
Hani sıkıntı yoktu. Böyle şeyler de farkına varamıyordum hani. E şimdi sürekli artık hard disk yorulmaya başladı. Bir de benim bu eski hard diskim. Yani
Ha şunu bir deneyek mi Aşır? Yanıma gelsene.
ne abi?
Aynı hizada dur.
Ha ha ha.
Birlikte koşacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Aha, yo aynısı.
Seni geçtim mi?
Lan.
Nasıl aynıyız lan? Bakayım. Ya abi sen ta neredesin?
Yan tarafa yan tarafa koştum ya. Alt tattan sana bakacağım diye. Ama aynı gidiyorduk ilk başta.
E ben başta shift'e basamadım çünkü.
Bak,
Ama be- benimki de dondu.
koşarak git bakayım benden uzaklaşacaksın mı? Yo aynı gidiyoruz. Arkandayım şu an. Mesafe aynı.
Allah Allah.
Arada Samet baga giriyordu. Benim videoda var o.
Ha.
Baga giriyor. Elinde böyle. Halbuki normal duruyor Samet. Elinde öyle koşuyor.
<laughs>
<laughs> Ben, şey,
Lan! Taba basacağım diye şeye bastım. Yanlış tuşa basmışım.
ben şuradan şey aldım da. Hadi gidelim.
Şunu kırayım da. Hı hı. Şunu alayım.
Ben yolda gördüğüm şeyleri de alıyorum ya.
E, alacaksın zaten.
Kenevirleri falan.
Topla topla abi X P.
Bak bak oraya kenevir atmış birisi. Bak buradan yeni biri geçmiş sanki ya. Ya da bunlar yeni çıkıyor.
Hmm.
Oyundan mı yeni çıkıyor?
Yok bunu bunu çok olmuş atalı.
Şu.
Hmm, çok olmuş.
Hmm. Bak kullanımda diyor, gördün mü?
Oo.
Bak ben geldim bastım ama.
Evet senden önce ben bastım çünkü.
İşte oyunda lag var. Yok sen ben sen geliyordun ya pıtır pıtır ayak sesi.
Ha.
O ara ben geldim bastım. Sen geldin hemen ben basarken.
Senden önce ben bastım.
Allah Allah. Ama ben bastım orada.
Valla.
Gel- Gelince bastım.
Sen, vi- vi-
Senin ayak sesin duyuldu. Bir baktım kullanımda yazıyor.
benim videonun o bölümüne bakarsın. Senden önce ben bastım.
İşte şeyden e, lag var, ping var ne ondan dolayı erken
Al al al, balta çıktı galiba ha. Taş baltası ama.
e, hmm,
Aa adam var, adam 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 adam.
aynen.
Gel hacı gel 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 gel.
Yalnız adam duraklayarak gidiyor farkındaysın.
He gördüm, gel gel gel.
Biraz pingi var herhalde.
Aynen aynen gel.
Bizim gibi F P S'im düşüyor, ne yapıyor? Oyundan mı kaynaklanıyor?
Şşş, sessiz.
Yalnız arkamızdan dolaşıp bize sıkmasın.
Sessiz. O bizi gördü galiba.
Yalnız o da şey yaptı ha, pustu bir yere.
Aa, ka- aa burada burada.
Ay ebeni senin oyun.
Aa kafaya bir tane vurdum. Ya bir yürü git oğlum ya.
Yalnız adamın pingi var herhalde.
İkinciyi vurdum.
Eve mi gidiyor?
Üçüncüyü vurdum. Düştü.
Ben hiçbir şey yapamadım.
Ev orada, ev orada.
Yalnız o ev patlak ya.
Of of adam kasmış. Az siktir ne oluyor?
Ben ben.
Lan. Aşağı.
Vurdum vurdum adam vurdum.
Ah.
Canlı ya şimdi kalkar malkar ya. O ev patlak ya, o ev onun değil.
Abi, abi üstündeki malzemeleri alsana.
Alayım.
La oklarımı alayım la. Gitti mi oklar neyse.
Yo, ben aldım onları.
Heh tamam.
Sana vereyim ben.
Yok sıkıntı yok tamam. Sen adamı lootla gidelim. Üstümüz doldu.
Haydi.
Hadi.
Bak şurada ha, o balta varmış bir de. Baltayı da aldım.
Allah. on dörtlüyü kim aldı? Ha bende. Aha aha.
Vereyim mi on beş tane mermisini? A- almamışsın mermi.
Kaç kaç. Abi kaç.
Haydi. Vururuz ya, sıkıntı yok sende mermi.
Ya abisi geldi kaç.
<laughs> Abisi. <laughs>
At hemen yere abi. Neredesin?
Ne atacağım?
Mermiyi.
Ah.
Koş.
Nereye gidiyoruz?
Dümdüz geldiğimiz yer. <laughs>
Arkamızda gelen giden göremiyorum. Yalnız o şimdi biz böyle koştuk, o şu taraftan taşın aradan çıkmasın.
Ya ya sen devam et.
Çapraz koşup.
Devam et.
Arkaya bakıyorum, şu an gelen yok.
Üstümüz doldu ya. Üstümüzü boşaltmamız lazım abi.
Ben nereye kaçıyorum? <laughs> Adam aldık ya. Mal gibi ya, bizi vuramadı. Onda da ping var ama sana bir şey söyleyeyim ben.
Bayağı vardı.
Uça uça gidiyordu o çünkü.
Evet bayağı vardı. Zor vurdu.
Uça uça gidiyor. Tam nişan alıyorsun böyle. Vuruyorum diyorsun, adam bir bakıyorsun ileri ışınlanıyor.
Hmm.
Ama sen gene iyi vurdun ya.
dört ok attım galiba. üçü tuttu. Ya beşte üç ya dörtte üç.
Oyun benim donuyor var ya. Belanı şey yapacağım şimdi senin.
Geldik geldik. Küreye geldik. Şu tarafa mıydı aşır?
Şimdi biz de adamı kucağına düşüyormuş. Yalnız o küre değil ha, orası ev.
Allah Allah. Ha küre nerede? Ha şu ileride.
<laughs>
Şuradan gidelim diyordum ya. <laughs> Kestirme olur.
Adamların evi de oraya çıkıyormuş zaten. Bölüp oradan gelince
A- a- e, sen dedin ev patlamış dedin, adam oradan patır patır sıktı bize. Nasıl patlamış o ev?
alttaki şeyi kapı mapı çıktı. İki tane kapı vardı, karşı korkuyordu evin.
Ha,
İki tane kapı vardı. Birisi sağlamdı kapının, birisi patlaktı.
hmm.
Yani belki patlamış eve yerleşmiş olabilir ya da o evdeymiştir o. Oraya bir bakayım hesabı girdi herhalde.
Oğlum adam odun kasmış eve götürüyordu. Üzeri odun full dolu.
Allah Allah.
Tabii ben odunlarını ben aldım.
Ay, beni senin oyun.